FKN İnşaat, prestijli konut projeleriyle sizlere kazandırmaya devam ediyor. Teslimat öncesi satın alımlarla %80'e varan kazançlar elde edebileceğiniz FKN Rezidans Yapracık'ta yeni yıl fırsatlarını kaçırmayın. Peşin ödemelerde %10 indirimli ve cam balkon hediyeli son daireleriyle bu fırsatlar kaçmaz. Randevu için telefon 0542 608 0608. Unutmayın, kampanyadan yararlanmak için son gün 31 Aralık.